Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün yedi bin T L'lik bir kasayla yine Sweet Bonanza'da İntikam Part iki çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki kötü bir ay geçirdim ve bugün ayın son günü. O yüzden olur olmaz bilmiyorum, bu bugün attığım ilk kasam, olmazsa bir on bin T L'lik falan daha yükleme yapmayı planlıyorum. Bir önceki videoyu izlediyseniz zaten biliyorsunuz, bir önceki videoda güzel bir kazanç aldım. Kasamı az da olsa toparladım. Bugün hepten pekiştirip artık zararı kapatmak istiyorum canlar. Bakalım başarılı olacağız olmayacağız. Orası birazcık meçhul. Oyun çünkü bayağı bir kapalıydı e, ay başlarında özellikle. Geçen videoda aldığım kazanca bakılırsa biraz da olsa bir açılma söz konusu diyebiliriz. Ama bilmiyorum abi. Bonanza'yı biliyorsunuz, sağ solu belli olmayan garip grup aptal bir oyun yani. O yüzden bilmiyorum abi. İmza oyunumda ayı zararda kapatmak bir tık zoruma gidiyor. Ya zararda kapatayım sorun yok ama en azından zararı olabildiğince minimumu indirirsem çok güzel olur benim için. O yüzden bugün tekrardan bir deneme yapıp intikam part iki yapmaya çalışacağız da elli x'i de kaçırdık ve zararla başladık. Aynısından alıyorum kanka. All-in'ler aslında bu aralar yüzümü bir tık güldürüyor ya. Gene all-in mi patlasak? Aynı taktiği yapalım mı? Önceki videoda yaptım oldu. Gene deneyelim. Kasayı yükseltip bir büyük vurmaya çalışalım. Deneyelim, belki başarılı oluruz yani, bilmiyorum. Ama güzel olur yani bir. Jelibon yedi. Kanka galiba ikinci kasa geliyor. <laughs> Bu da ödemeyecek gibi duruyor bir tık. Güzel. Muz, üzüm, yeşil. Şimdi bak boşluğa yeşil attın. Hadi artık attın yeşil. Harikasın. Mavi de geldi güzel. Çarpan da bol. Okey. Tamam kurtardık. Kurtardık. Kasayı kurtardık en azından. Güzel. Şimdi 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 kasamızı yerine koyduk. Cano. Kar lazım. Kâra geçelim. Evet. İki mavi. Ah be. Neyse çıtır çıtır kazanç olur. Olur böyle şeyler. Hadi oğlum oynadık burayı. Güzel. Üzüm muz oğlum. Erik. İki tane. Güzel. Güzel babacığım. Güzel babacığım. Harikasın babacığım. on beş K. Güzel kazanç moruk. Güzel başladık. E, güzel. Tamam. Tamam biz zararla başladık. Zararlı gideceğiz gibi gözüküyordu. Oy üzüm be. Mavi lan. Kalp lan. Ah be. yedi kalp. yedi kalp ya. Neyse sıkıntı yok. Güzel. Abi güzel katladık. Allah var güzel katladık. yirmi dört K baboli. Şöyle bir tane daha ufak alalım.
Bir tane daha ufak alalım, bir bakalım şöyle. Devam edelim Cano. Oh, rahatladım. Rahatladım. Şimdi rahat hareket edebiliriz. Yüksek alımlara da başlayabiliriz ama bu el çok güzel ödediği için zarar yazacağını düşünüyorum. O yüzden şöyle çok büyütmeden aldım. Çok böyle yani çok küçültmedim. Sebebi de ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bazen üst üste iki el, üç el, beş el, on el ödeme atabiliyor. Sağ solu belli olmuyor. Mesela örnekte gördüğünüz gibi. Ay buraya bir de mavi atsan güzel olurdu. Sıkıntı yok. Money back aldık mı? Yok. Olsun. Bitse bile zararımız az şu an. Ee, dediğim gibi üst üste çok fazla ödeme atabildiği için hemen kapatmak istemiyorum. Kısmak istemiyorum. Küçük atarsak küçük alıyoruz çünkü. O yüzden ne kadar büyük bizim için o, o kadar avantajlı. Kasayı da büyütmüşüz zaten. Korkacağımız bir şey de yok. O yüzden güzel abi. Money back'imizi de attık zaten. Mavi gelecek. Muz belki, karpuz. İkisi de yok. O olsun, sıkıntı yok. Güzel. yirmi beş yaptık kasamıza. Şöyle o zaman bir tık büyütebiliriz Cano. O zaman şimdi büyük girip büyük vurmaya çalışabiliriz. Başlayabiliriz diyecektim de ne zaman böyle büyük konuşsam hep başıma bir şey geliyor. O yüzden çok büyük konuşmayacağım. Oy, çok güzel sıralı geldi lan. En sevdiğim ekran tipi var ya. Bayılıyorum şu sıralı ekrana ya. Bir kat hakla ya. Şuraya atsa bir yüz x var ya. Tek atacağız daha. Neyse güzel. Güzel, başarılı. Oyunu açmışız gibi ya bir tık. Ne diyorsunuz? Gerçi bu kadar beslemeye var ya. Yemin ediyorum kim olsa açılırdı yani. Güzel, mavi gelecek. Kanka iki elma. Güzel. iki erik. iki muz. Erik, muz. Güzel. Şey muz diyorum lan, üzüm. İyice beyni yaktım ha. Balataları yaktık vallahi. Güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. Allah'ım ne güzel ya. Var ya. Ya bir aydır yapması gereken tek şey buydu ya. Özlemişiz lan. Yemin ediyorum özlemişiz böyle ekranları ya. Var mı aranızda arkadaşlar böyle ekranları özlemeyen? Ben özledim ya. Sonunda be Bonanza be. Harikasın oğlum. Güzel. Yeşil olsaydı daha güzel olurdu. Sıkıntı yok. Güzel aldık. otuz altıda buradan. Kasa oldu sana elli. Bunu yüz yapma zamanı şimdi. yüz yapıyorum o zaman. Reis müsaaden varsa. Vurgunumu çıkartabilir miyim? Hadi bakayım. Güzel de atmayacak. Yo, atabilir. Atmadı. Atmadı çarpanı. Tamam. Sıkıntı yok. Nazarlık. Hiç sorun yok.
Güzel. Ver muzu, elma, hiçbiri. Galiba bu el zarar ya. Galiba bu el zarar eli. Demek ki full açılmamış. Her el ödeme yapmıyormuş demek ki. Bir gaza geldik ama. Anlaşıldı. Zorlamak gerekecek gene. Sıkıntı yok. Kardan düştük. İyi verdik. İyi verdik. Gereksiz de on bir K zarar ama olsun. Devam on dörtle. on dört bu arada beni çok kurtardı. on dört sevdiğim bir alım. Sevdiğimiz bir abi. Janti giymesini iyi bilen. Bakalım abi. Bugün de kurtarırsa bence on dört kurtaracak beni ya. Kalp var mı? Kalp var mı? Kalp iki tane. Yorumsuzum. Bugün çok gösterdi o kalbi ama muhtemelen vermeyecek. Bu kadar fazla gösterdiğinde kanka altı ya da yedi genelde çok uzun zaman sonra veriyor ya. Hemen vermiyor. O yüzden hiç kalpten ümidi kesebiliriz ya. Kalple ilgili bir konu yok bence. Kalplik bir durum yok. Bak gene. Kardı bekletti kalbi. Kalbim. <laughs> Olmadı. Büyüttük. on sekiz. O değil de kasayı iyiden iyi çekmeye başladık. Şuraya en azından bir iki x atıyorsun oğlum. otuz altı veriyorsun. Kasayı tekrar elli bandına çıkarıyoruz. Tekrar deniyoruz. Şimdi ne denir? Yani gördünüz değil mi ekrandaki çarpanları falan? Alım da eşek yüküyle büyük. Ne denir? Söylenecek söz bulamıyorum ya. Güzel, jelibon atsana buraya iki tane. Kalbin üstüne atarsan o jelibonu nasıl alacağım güzelim? Kanka bu elde zarar. Allah bu elde zarar. Sıkıntı. Ayıp ya. Vallahi ayıp. Tamam kaz- muhtemelen şey diyorsun şimdi. Kazanırken iyiydi Buğra. Kanka sıkıntı yok da. İkinci el be. Büyük alıyoruz be. yirmilere düştü oğlum kasa. Yine oyuna doğru gidiyorum. Merdiven yapıyorum. Yükseltiyorum la. Yapacak bir şeyim yok yani. Bari ellide çıksaydık ya. Harbi yanlış yaptık gene ya. Ne zaman güvensem bu oyuna. Var ya ne zaman güvensem. Her seferinde başıma bir şey gelmek zorunda ya. Her seferinde bir saçmalık yapmak zorunda. Mesela sekiz yüz seksen taklaya beş çarpan atmak gibi. Ve beş spin kaldı. Bu el money back atarsa öper başıma koyarım yani öyle söyleyeyim. Ki atmayacak. Bitti. Son spinde zaten ödemiyor kolay kolay. Of of bu da beni kurtarmıyor. Kaç para ödedin? on bin lira. Son on iki kaldı. on iki bile kalmamış. on bir dokuz yüz kanka ya.
Yoruyor beni ya. Vallahi yoruyor ya. Üzüm, jelibon. Mavi olur. Bak muz olur. At şuraya bir jelibon. Muz şimdi. İnsan gibi de çarpan ya. Oyna. Karpuz. Çarp. Başladık abi. Vallahi başladık, billahi başladık. Yok abi yok ya vallahi. Bazen vereme diyor var ya bu oyun beni. Yemin ederim çileden çıkarıyor ya. Kaçıncı alım lan bu ödemeyen? E, gördüm zaten dibine kadar indirdim yani. Üst üste kaç el ödemedin abicim ya? Buraya uzatma verdi. Çarpan atmıyor o yüzden. Of. Umarım uzatma yarar ya. Gene elli x kaçırdım. Gene elli x kaçırdım. Bir tane jelibon ya. Of. Bağırasım var. Haykırasım var var ya, bazen şu oyuna haykırasım geliyor ya. Kaç kaldı kasada? Burayı da oynasın. Herhalde bir on sekiz falan var ya. Aynen on sekiz küsür. on dokuzluk alım yok. on sekiz alacağım mecbur. Yapacak bir şey yok. Ya otuz ödese kırk falan ödese okeyim ya. yedi, yedi bine kırk bin lira. otuz üç bin net kar. E, günün ilk oyunu güzel kapatırız. En azından bugün de artıda kapatırız. Ayı artıda kapatamayız ama günü en azından artıda kapatalım ya. Güzel. Karpuz. Uzatmayı verme ya. Uzatma verme oğlum ya. Çarpmıyorsun sonra. Gene iyi, fena değil. En azından çarptı ya. Hiç çoktan iyi. beş uzatma. Kaç spin var? on bir spin var. on bir spin de çok zor ödemesi ya. Harbi çok zor. Neyse, ümitsizliğe kapılmıyorum. İyiyim. Modum yüksek. Ödeyeceksin lan. <clears throat> Aynen. Ben söyledikten sonra bir tane bile taklatmayan Bonanza. Oh, bütün kasayı oyuna bastıktan sonra gelen pişmanlık hissi. Şu an hepsi böyle karman çorman duygular içindeyim. Sıralı ekran lütfen. Lütfen. Kanka, kanka. Kankam be. Neyse, money back. Yapacak bir şey yok, money back. O sıralı ekranın hakkı o değildi ya. O sıralı ekranın gerçekten hakkı o değildi be kanka.
Yazık etti ekranıma ya. Adi şerefsiz. Neyse az da olsa bir karımız var en azından. Kaça çıktık geri? yirmi dörde çıktık. Hacı yetmez ya. Vallahi yetmez. Oo yetmez, bu kazanç bana yetmez. Ayı artıda kapatmam için yetmez. En kötü kırk elli falan lazım bugüne ya. En kötü o da. Ya gene sıralı oğlum oyunu artık ya. Güzel çarpan. Güzel karpuz. Harikasın. Harikasın. İkinci mavi geldi. iki K takla. Erik versene bir parti. Güzel. Olur. Nice oğlum. Nice oğlum. Bu kadar. Anasını sattığımın oyunu bu kadar. Oh be. Harbiden oh be. Yeterdi ya. Gerçekten kafiydi yani. on dört dakikadır olduğum yerde dönüp dolaşıyordum. Kafiydi kanka. Güzel. Olur. Oh. Güzel güzel güzel. Bırakacağım. Daha devam etmeyeceğim Cano. Cıvkını çıkarmanın esprisi yok. Cıvıtmayalım. Güzel, gayet hoş. Burada bırakacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize de iyi bakın canlar.